Herkese merhabalar, ben Nilay, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üzerimde görmüş olduğunuz bu güzel abayanın kesim ve dikim aşamalarını paylaşacağım inşallah. Ee, bu görmüş olduğunuz abaya için yaklaşık olarak iki buçuk metre kadar bir kumaş harcadım. iki buçuk metrelik bir kumaşınız varsa gayet yeterli olacaktır. E, kumaş türünü inanın bilmiyorum ama hem birazcık esnek hem de hafif dökümlü duran bir kumaş kullandım. E, bu kumaşı Bakırköy pazarından almıştım on lira gibi bir fiyata. E, bu şekilde bir abaya dikerek değerlendirmek istedim ben kumaşımı ve kumaşımda bu şek-, e, abayamda bu şekilde boncuklar kullandım. E, yine bu boncukları da Bakırköy pazarından almıştım. Bu şekilde aşağıya kadar boydan e, aralıklarla boncuklarımı diktim. E, bu şekilde bir model oluşturmak istedim. E, inanın bu model aşırı derecede rahat oluyor. Tam boy olduğu için altına pantolonla da giyebiliyorsunuz. İsterseniz elbiselerinizle de giyebilirsiniz. E, şık bir davete giderken kullanabilirsiniz. Altına spor ayakkabı giydiğiniz zaman da inanılmaz rahat ve şık duran bir e, modele sahip bu üzerimdeki abaya. E, yani bildiğiniz klasik bir abaya modeli. Yani herkesin dolabında mutlaka bulunması gerekiyor bence. Ben de bu sefer bordo rengini ve biraz daha şık görünmesini istediğim bir model yaptım. Benim gerçekten çok çok hoşuma gitti. Bu modeli aynı zamanda bir hırkada da kullanabilirsiniz. Ben daha önce bir hırkada kullanmıştım. Aynı bu şekilde kesip dikeceksiniz. Ve buralarından isterseniz düğme, isterseniz çıt çıt aşağı kadar kullanabilirsiniz. Ben o şekilde bir hırka yaptım ve inanılmaz rahat oluyor. Salaş bir model oluyor. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videom hoşunuza gider. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmazsanız da gerçekten çok çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın.
Kumaşımızı ikiye katladım. E, iki kalıbımı da yerleştirdim. Şimdi ön kalıbımı kesiyorum. Arka kalıbımı kumaş katına yerleştirdim. Ön kalıbımı da açıklık olan yere yerleştirdim ve kalıbımı boyumu da ayarladığım şekilde kesiyorum. Evet, şimdi de arka tarafımızı kesiyoruz. bir santim payını vererek ben boyunu yüz otuz beş santim olarak ayarladım. Ona göre kalıbımı uzattım ve bu şekilde kesimimi yapıyorum.
Evet, şimdi ön kalıbımızın getirdim ve ön taraf için e, abayaların önünde kullanılan açıklığı yapmayı göstereceğim. E, bir cetvel yardımıyla, yani bunun santimi fark etmez. Ben yaklaşık olarak otuz santim kadar indim ön kısımdan. Omuza girmeden aşağıya doğru bu şekilde çapraz şekilde iniyoruz. Daha sonra çizdiğimiz yerden, dediğim gibi dikkat etmeniz gereken yer omuza girmemek. Omuza girmeden çizip aşağı doğru iniyoruz ve öndeki o oval kavisi vermiş ol-, oluyoruz. Açıldığı zaman da bu şekilde bir görüntü elde etmiş olacağız. Önüne de yaklaşık olarak bir on on beş santimlik, e, bir biye parçası gelecek. Şimdi kol kalıbımı yerleştirdim. Yanlardan yaklaşık olarak beş santim açtım. E, abayalarda kollar bildiğiniz gibi biraz daha bol oluyor. Kalıbım da aşağılara doğru yaklaşık olarak beşer santimlik her iki taraftan da bir açıklık verdim. Bunu siz daha fazla da yapabilirsiniz. on on beş fark etmez. E, istediğiniz ölçüde bollaştırabilirsiniz bu şekilde. bir santim pay verdiğim yerlerden güzelce kesimimi yapıyorum. Evet, çıkarttığımız zaman da bu şekilde bir görüntü elde etmiş olduk. E, şimdi de ön parçamızı kesmek için, e, yaklaşık olarak on beş santimlik bir, e, parça hazırlayacağım. Yani katladığınız zaman, e, ve dikişlerini yaptığınız zaman yedi santimlik bir parça olmuş olacak. Bu şekilde parçamızı kesiyorum. Ben kumaşın eninden kestim bu parçayı. Yalnız abayayı tam boy çevirebilmesi için, e, kumaşın eninden iki parça kesmeniz gerekiyor. Yani aynı şekilde kestiğinizden iki tane olacak.
Kesmiş olduğumuz bu parçadan iki tane kesiyoruz. Daha sonra da aynı şekilde bir tane de kemer için kestim. Toplamda üç parça kesmiş oldum. Kemer ölçüsünü dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kesim işlemimiz bittikten sonra omuz kısımlarını parçalarımızın üst üste getirip ilk olarak omuzlardan dikişimizi yapıyoruz. Daha sonra omuz dikişimiz bittikten sonra güzelce overlock'unu da çektim ben. Kolumuzu görmüş olduğunuz gibi kol yuvasına yerleştiriyorum. Kumaşın yüzü yüzüne bakacak şekilde bu işlemi yapıyoruz. Görmüş olduğunuz yere bir pile koyuyorum. Tam omuzun orta kısmına iki taraftan da eşit şekilde gelecek şekilde pile yapıyorum. Dilerseniz yapmayabilirsiniz. Daha sonra da göstermiş olduğum yerlerden dikiyoruz. Evet, dikişimizi yaptıktan sonra, omuz dikişlerimiz yapıldıktan sonra bu şekilde bir görüntü oluyor. Kol altından başlayıp etek ucuna gelene kadar e, kapatıyoruz. Daha sonra en önemli yerlerden bir tanesi ön tarafın e, biyesini yerleştirmek. Ben bu parçaların ikisini birleştirdim. Dediğim gibi iki parça hazırlamıştık. Daha sonra daha kolay dikebilmek için yaklaşık olarak bir buçuk santim paylarını ütüledim. E, bu ütüyü de yaptıktan sonra e, kumaşın orta noktasını bulup bir de evet orta noktasını bulduktan sonra bu şekilde orta omuzun da ortasını buluyoruz. İki taraftan da orta noktayı bulduktan sonra aşağıya kadar dikimini yaptım. Dikimi yaptıktan sonra diğer tarafı üstüne kapaklayıp iğneliyoruz göstermiş olduğum gibi ve dikiyoruz.